Acının doruklarıyla uçurumları arasında inip çıkan bir sarkaçtır yüzüm. İçine yalnızca kendini çeken bir sünger gibi dolup boşaltır gözeneklerini. Boğuluyorum. Yaşamın bütün efsanelerine uğradım. Elimde bir tek tüy kaldı o anka kuşundan. Umut etmek, her şeye karşın kendi küllerinden doğmaktır belki. Ama ben kendimi yaktığımda dağıttı küllerimi boran. Zerreciklere bölündüm. Birleşmeye çabaladıkça dağılıyorum şimdi. Ey sularda yitirdiğim yüzüm! Ey bilinmeyen bölgeleri gösteren harita! Kucağıma seriyorum seni. Koyulaştırıyorum dağlarının, ırmaklarının, uçurumlarının çizgilerini. Artık her şeyi bütün kesinliğiyle, bütün gerçekliğiyle yaşamanın zamanıdır. Yalan söylendi yıllar boyunca bana. Ne kadar çok, ne kadar. Aldanışların ufkunda dünyanın rengi mavi miydi? Acının enlem ve boylamlarında gidip gelen bir gemidir yüzüm. Fırtınası kendinden, pusulası kendidir. Bir şeylerin vakti geçti artık. Nelerin bilmiyorum. Göğümde dondu karanlık. Bir urgan kendini bağladı. Süte irin karıştı.